Gassallık yıkayan demektir. Gassal. Yıkayıcı, yıkayan. İnsanları ürperten iki şey var diyebiliriz. Bir, ameliyathanelerin gizemli ışıklardaki insanı ürperten hali. İkincisi gassal ve gasılhanedir. Gassal ve gasılhane neden insanı ürpertir derseniz, çünkü insan hiç düşünmediği ölümü oraya gelince düşünmeye başlar. Ölümü orada anlamaya başlar. Gassal ve gasılhane yıkama odaları insanlara, her bir insana ürpertici gelir. Şiddetle korktuklarını, hem bizlerden korktuklarını hem de o mekandan korktuklarını biz söz ile ifade etmeseler dahi biz onların korktuklarını, birçok insanda bu korkuyu yaşadığını yüz simalarından anlıyoruz. Bu da tabii ki kişilerin ahlak ve maneviyatını göstermektedir. İyi bir ahlakı, iyi bir maneviyatı, manevi yönünün ağır olmayan her bir kişi buradan ve bundan şiddetle etkilenmektedir. Niye şiddetle etkileniyor? Çünkü korkuyu, ölümü orada görüp, orada hatırlıyor, orada anımsıyor. Anımsayınca da haliyle hem korku hem endişe oluşuyor. Gassallar birinci şekilde İslami bir eğitim almalı. Sonra İslami aldığı eğitimle beraber öğrendiklerini de yaşamalı, amel etmeli. Yani zaten ilim amel edilmezse ilim olmaz. Ki bir gassal öğrendikleriyle yaşamıyorsa ilerleyen zamanlarda akli mukamelesinde kaybetmeye, akli melekesinde kaybetmeye başlar. Bir arkadaşımız vardı. O arkadaşımız bildiğim kadarıyla 9 yıl gassallık yaptıktan sonra gassallık görevini sürdüremez hale geldi. Psikolojik sorunlar yaşamaya başladı ve kaldıramadı. Tabii ki manevi yönün kuvvetli olmazsa artık kafana sürekli takılan sorular ve sorgular oluşmaya başlıyor. O ruh hali çıkmıyor ve çıkmamaya. Ve insanlar içinde de yani hep böyle meslek icabı olarak yani bu ölü müdür, ölecek midir gibi böyle hep bir kriter çizmeye başlıyor. Ölülerin o hallerini görünce yani Efendimizin hadisinde buyuruyor ya, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. İşte nasıl ölüşün o şekli, o siması, yine Fetih Suresinde simahum fi eseri sucud, Diyor ayet-i kerimede. Onların simalarında secde eserleri vardır. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Yani insanın yaşadığı hali ölümüne, ölüm şekline birebir yansıyor. Nasıl yansıyor? Korkuyor. O sekretel mevt, ölüm anı geldiğinde, o ölüm meleği ona gideceği yeri gösterdiğinde, eğer ki gideceği yer onu sevindirici, güzel bir ameliyle gideceği yer sevindirici bir şekilde olduğu zaman oraya gülerek, tebessüm ederek bakıyor. O bakışı hem bütün bedenine her haliyle yansıyor. Parlak bir beden, tertemiz bir beden, miski amber kokusu gibi bir kokuyla gelmiş bir beden. Tabii ki öyle ölümler de geliyor ki yani bizlere kasvetle sıkıyor, yıkamada zorlanıyoruz, tabuda indirmede zorlanıyoruz, tabuda kaldırmada zorlanıyoruz, çevirmede zorlanıyoruz. Yani her halinden zorlanıyoruz. Yani her hali bize sıkıntı oluyor. Almanya'dan emekli olmuş erkek cenaze geldi. Bir de evlatlık edinmişler. Edindikleri evlatı okutmuşlar, mali müşavir olmuş. Bayanı da içeri almak yoktur normal şey olarak. Ben cenazenin yarı yıkamadan sonra eşini de içeri aldım. Sonra evlatlık edindiği şahsı da içeri aldım. Kendilerine cenazeyle ilgili gerek dua, gerek nasihat, gerekse yaşam ve ölüm, yani yaşam hayatını ve ahiret hayatını kendilerine anlattık. Anlattıktan sonra o evlatlık olan mali müşavir hem içeride hem dışarıda defalarca defalarca elimi öpmek istedi. Dedim ya hayırdır, ben sana bir şey yapmadım. Sen neden elimi öpmeye çalışıyorsun durmadan? Dedi hocam bizi o kadar rahatlattın ki, o kadar rahatlattın ki artık ölüm acısını hiç hissetmiyoruz. O kadar rahatladık ki biz orada da onunla aynen bir aile olarak orada yaşayacağımızı, orada buluşacağımızı, burada birkaç günlük kalıp tekrar hemen buluşacağımızı düşünerek o kadar rahatladık, o kadar rahatladık ki ölüm diye bir şeyi düşünmez hale geldik. İnanın cenaze gasilhaneden çıkıp mezarlığa gidinceye kadar o arkadaş dönüp dönüp elimi öpmeye geldi. Yani o kadar çok rahatladığını, o kadar çok ferahladığını, o kadar çok sevinç duyduğunu söyledi ki kadın bile, eşi bile yani haramlık olmamış olsaydı gelip defalarca elimi öpmek istiyordu, istemişti. Fransa'dan bir cenaze gelmişti Mısırlı. Onlara tercümanlık yapmıştık Arapça bildiğim için. Onlar da cenazeyi yıkattıkları halde tekrar yıkattılar. Cenazenin oğlu öyle rahatlamıştı, öyle rahatlamıştı ki Yani o rahatlamayı, mutluluğu inanın hiçbir şekilde ifade edemeyiz. Çünkü yani burada gasilhanede o yarım saat içinde yıkama esnasında her bir cenaze yakınına ölüm, hepimizin öleceğini, buranın gerçek bir hayat olmadığını, yakında hepimizin orada kavuşacağını, inanın ki buradaki süremiz çok azdır, orada kavuşacağız. Yeter ki yani önce ahlaklı, sonra manevi ve de dünyada evlatlarınıza, çocuklarınıza hiçbir şey bırakmayın. Cennetin en mühim ve en önemli kapısı namaz kapısıdır. Namazlarınızı kılın. En sevdiklerinize ahirette buluşacaksınız. Ahirette kavuşacaksınız. Burası ufacık geçici bir zaman. Öyle aileler var ki adamın çocuğunu vurmuşlar. 10 tane kurşun saymışlar. Adam seviniyordu. Niye seviniyordu biliyor musunuz? Çocuğunu ıslah edememiş. Çocuğunu ıslah edememiş. Her gün şikayet, her gün şikayet, her gün bir kabahat, her gün bir başkalarına yaptığı zulümleri adam duya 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 bıkmış. En sonunda birisi de onu kurşunlamış. Öldü diye seviniyordu. Hiçbir insan evladının öldüğüne sevinir mi? Evladının öldüğüne sevinen babalar da gördük. Evladına candan ağlayanları da gördük. Dede gelmişti. Torunuydu, 2 yaşındaydı. O torun öyle güzel bir çocuktu ki, yani inanın baktığımda insan sureti, suret olarak insan sureti de görmüyordum. Melekti. O çocuğu yarım saat boyunca dedeyle birlikte ağlaya ağlaya yıkadım. İnanın o kadar çok ağladım, o kadar çok ağladım ki ne annemin ölüsüne ne de babamın ölüsüne inanın ki o kadar ağlamadım, ağlayamadım bile. Bir de 11 yaşında hafız yıkamıştım. Onun da babası yoktu. Sadece annesi vardı, annesi gelmişti. Hafızdı, çöp kamyonu çarpmıştı ona da. Bir de onu insan suretinde görmemiştim. İnanın o kadar ağladım ki, o kadar ağladım ki. Yani hani derler ya şehitler başka olur. İşte şehitler hakiki şehitti o çocuk. Gerçekten şehit mertebesine ulaşmıştı. Öyle ölüler görüyoruz ki, dipdiri gelen ölüler görüyoruz. Öyle ölüler görüyoruz ki yani gerçekten ölmüş, o ölüyü bile görmek istemediğiniz ölüler görüyorsunuz. Ölüm suretleri görüyorsunuz. Yine ayette buyurduğu gibi esfeli safilin dediğimiz hayvanlardan da daha aşağı yaşayan insanların ölüm suretlerini gördüğünüzde de bir kasvet, bir sıkılma, bir daralma ve o ölüyü yıkamama gibi ruhiyet hali oluşuyor ama tabii ki görevimiz gereği onu en güzel şekilde hazırlamaya çalışıyoruz ama o sıkıntı gün boyu içimizden çıkmadığı da oluyor. Aylarca çıkmadığı da oluyor. Öyle sıkıntılı cenazelerde bazen hiç unutamadığımız da oluyor. Gassallar değer görmek isterler ama değer göremiyorlar. Şöyle, neden değer görmek isterler? Evlat Babasına edemediği hizmetin en ağlayasını, en güzelini benim yaptığımı görünce bin bir pişman olur. Hatta ya bu benim babam ömrü hayatında dahi böyle yıkanmamıştı. Bu kadar güzel bir sabun, bu kadar güzel bir koku, esans vesaire güzellik görmemişti. Yani hakikaten sizler çok zahmet ettiniz, çok güzel yıkadınız. Yani sizin emeğiniz hiçbir şekilde, hiçbir bedel ve değerle ölçülmez derler ancak tabii ki bunu diyen insanlar çok azdır. Şöyle barbar davrananlar da var. Ya kardeşim bu ne ya? Bunu taşıyacak yok mu? Yani ben mi taşımak zorundayım? Bunu cenazeyi ben mi indireceğim? Ben mi kaldıracağım? Yok mu burada getirecek götürecek kişi? Yani kaldıramıyor musunuz gibi sorularla. Hatta sanki cenazeyi ben öldürmüşüm gibi. Yani o ruhu ben almışım gibi böyle bir kasvetli hava, böyle bir kabadayı tavır. Kardeşim yani altını temizlemediğin, üstünü temizlemediğin, ta omuzlarına kadar büyük abdestinin bulaşmış olan bir babanı ben aklıyorum, paklıyorum, sabunluyorum, güzel güzel tertemiz kefenlere akıntısını, kanını, irinini, şununu bunu silerek, temizleyerek ve bütün akıntıları da kapatarak tertemiz bir şekilde kefene sarıyorum. Sen teşekkür edeceğin yerde kalkıyorsun, efe efe davranıyorsun, azaplı bir şekilde tavırlarda bulunuyorsun, kaba tavırlarda bulunuyorsun, kaba davranışlarda bulunuyorsun. Tabii bunlardan üzülüyoruz. Üzüldüğümüz gibi yani toplumda gassalın değeri hem bilinmiyor hem de gerekli saygı ve hürmet gösterilmiyor. Gösterilmediğini de görüyoruz. 3 gün önce yıkadığım bir cenazenin evladı aynen şöyle ağlıyordu. Değdi mi baba? Bir gün olsun evladım demedin. Bir gün olsun aç mısın, susuz musun demedin. Aha işte gidiyorsun. O 3-5 dairen seni kurtaracak mı? Bak bir kefenini bile belediye sarıyor. Tabii ki bizler de dayanamadık buna, bizler de ağlıyoruz. Bir cenaze yıkamıştım. Bir adamın bir kızı, bir hanımı vardı. Adam kızı ve hanımına kızmış, 4. kattan kendisini aşağı atmıştı. Böyle kemikleri nasıl çıkmıştı biliyor musunuz? Derilerden sıyrılarak sanki böyle bıçak öyle keskin kırılmış ki sanki bıçak gibi kesmişim, böyle derili kemiklerin her birisi bir tarafa gitmişti. Kol kemiği, bacak kemiği böyle alenin dışına çıkmıştı. Sonra bir cinayet cenazesi gelmişti. Annesinin alnından vuran bir evlat, hamile kız kardeşinin alnından vuran bir evlat, diğer bir kardeşinin, erkek kardeşinin alnından vuran bir insan. O cenazeyi yıkayarken inanın ayakta durmakta çok zorlandım. Hep düşündüğüm şey şuydu. Dedim ya bu nasıl bir his olabilir? Nasıl bir düşünce oluşur ki bir insan annesinin alnından vurur, hamile kız kardeşinin alnından vurur, bir diğer kardeşinin alnından vurur, sonra kendi alnından vurur.
Eşrefi mahlukat denen insan, eşrefi mahlukat olarak yaratılan insan, yaratıcısını tanımadığı müddetçe ne modernlik, ne şu ne bu. Hiçbir şey. Önce yaratanını tanıyacaksın. Yaratanına kul olmadığın müddetçe insanın elinden her türlü kötülük, her türlü barbarlık gelebilir. Eşrefi mahlukat insan, bütün mahlukatların en şereflisi olan insan, bütün mahlukatlardan da daha barbar olabiliyor, daha canileşiyor. Annesini alnından vuran bir evlat, ablasını alnından vuran bir kardeş, kendi kardeşini alnından vuran bir insan, kendini alnından vuran bir canavara dönüşüyor. Bugünlerde sahte içkilerden gelen 20-30 tane cenaze uğurladık. Yani kokudan yanına yanaşabiliyor muyuz? Hayır. Neden? İnsanca yaşamadığı için. Nasıl yaşamışsa o şekilde ölüp önümüze geliyorlar. Geldiğinde de yani yıkarken de zorlanıyoruz. Sararken dahi zorlanıyoruz. Çünkü adli tıpa gidiyor. Adli tıptan kan, şerha şerha kan akarak geliyor. O dikişlerden kanlar akıyor. Onları pamuklarla kapat, tampon yap, orasını sar, burasını sar. Normal cenazede yarım saatte çıkıyorsak onda bir saatte çıkamıyoruz.